Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Tokat Erbaa'dan sesleniyoruz. Yanımızda restoran sektöründe faaliyet gösteren Yusuf Bey var. Yusuf Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Başlayalım.
Bölgede özellikle faaliyetlerimiz et döner üzerine, kebap üzerine ve pide lahmacun tarzı. İskender'de özellikle çok önem verdiğimiz noktalarda tereyağısına, sosuna önem veriyoruz. Et konusunda da bölgede kendi yöremizin etini tercih ediyoruz. Kaliteye ve hijyene önem veriyoruz. Mümkün olduğu kadar dikkat ediyoruz her konuda. Kaliteye ve hijyene de önem veriyoruz.
Az önce İskender'in yapılışını gördük.
Evet.
İskender'in yapılışı ile ilgili bizlere bilgi vermek ister misiniz izleyicilerimize?
Şimdi İskender konusunda ekmeğinden sosuna ve tamamen tereyağısına varana kadar her konuda biz kendimiz hazırlıyoruz. Bundan dolayı da kalite her zaman üst plana çıkıyor. Tırnak pidesinden tereyağısına, sosuna bütün her konuda biz kendimiz hazırlıyoruz. Ondan dolayı da lezzet her zaman ön planda oluyor.
Evet, az önce fırınlarımızı da gördük. Bütün her şeyi gördük. Peki, buradaki tam menülerimizden bahseder misiniz? Ürünlerimizin içinde neler var?
Öncelikle kebap çeşitlerinden Adana'dır, Urfa'dır, ettir, et şiştir, kebabın her türü beytidir, karışıktır, validir. Bütün çeşitlerimiz mevcut. Et dönerde de en iyisini, en kalitesini bölgede yapmaya ve hijyen konusunda da en ön planda olmaya devam ediyoruz. Pide ve lahmacun konusunda da ustalarımız ve deneyimli kadromuz da her zaman ön planda olmaya devam edeceğiz.
Çok güzel hizmetler veriyorsunuz Yusuf Bey. Peki kaç kişilik bir kadroyla çalışıyorsunuz?
Yaklaşık 15, bazen 17-20 kişiye kadar devam ediyor. Tabii ki pandeminin de üzerimizde etkisi hale devam ediyor. İnşallah tez zamanda da ülkemiz üzerinde bu pandemi rahatsızlığı, hastalığı da kalkar, insanlarımız da, milletimiz de inşallah kurtulmuş olur.
İnşallah efendim. Peki mekanımızdan bizlere bahseder misiniz? Gayet ferah, büyük bir mekana sahipsiniz.
Evet. Mekanımız yaklaşık 500 metrekare.
Yaklaşık 200 metrekare imalathanemiz var. Soğuk hava depomuzdan mescitlerimize varana kadar her şeyimiz en iyi şekilde düzenledik, tasarladık. İnsanlarımız, müşterilerimiz rahat etsin diye şelale ortamı hazırladık burada. Müşterilerimiz de biz de inşallah en iyi hizmet vermeye devam edeceğiz.
Müşterilerinize çok güzel hizmetler veriyorsunuz. Hem ferahlık açısından hem dekor açısından mescitlerinizde gördük. Çok güzel hizmetler veriyorsunuz müşterilerinize. Peki müşterilerimiz sadece buraya gelip mi sizlerden hizmet alabiliyor yoksa paket servisimiz de mevcut mu?
Kesinlikle saat 23'e kadar paket servisimize devam ediyor.
Peki efendim, müşteri memnuniyetinizden bizlere bahseder misiniz? Zaten ben müşterilerimize de soracağım, sizden de duymak isterim.
Müşteri memnuniyeti konusunda kadromuz da olsun, biz de olalım. Güler yüz ve tüm her konuda istek ve arzular doğrultusunda hareket ediyoruz. Kesinlikle bir müşterimizi incitmeden ve istekleri arzusu dışında hareket etmeden hizmet vermeye devam edeceğiz.
Peki Yusuf Bey, sizin diğer firmalardan farkınız nedir? Neden izleyicilerimiz sizleri tercih etsin efendim?
Şimdi bizim buradaki tek farkımız birincisi eti kendimiz görerek, helal bir kesim yaparak, birinci en önemli konumuz bu. İkincisi de kadromuz deneyimli ve çocuktan çekirdek kadro olan ustalarımızla en iyi şekilde, başarılı şekilde devam ettikleri için yani her konuda önde olduğumuzu iddia ediyorum.
Peki Yusuf Bey, kampanyalarınızdan az önce sohbet esnasında bize bahsettiniz. Kampanyalarımızdan izleyicilerimize de bahseder misiniz?
Şimdi kampanyamızda yaklaşık 300 paket içerisinde 2 tane 3 gram altınımız var. Yaklaşık 20-25 tane et dürüm veya Adana dürüm, kola ve künefe tarzında bir kampanya düzenledik. Tabii bu yıl sonuna kadar devam edecek. Şöyle bir göstereyim. Şimdi bu şekilde paketlerimiz var. Siparişte de kendimiz içerisinde herhangi bir paketi seçip gönderiyoruz. Müşterimize gram altın veya herhangi bir çeşitli hediyeler çıkabiliyor. Tabii bu çıktığı zaman biz kendisine aynı gün hemen bize getirdiklerinde takdim ediyoruz bunu. Bu şekilde bir kampanyamız var. Yıl sonuna kadar da devam ettireceğiz.
Yıl sonuna kadar bu kampanya devam ediyor.
Evet, yıl sonuna kadar devam edecek.
Şimdi ben buradan çeksem bana gram altın çıksa ne olur?
Tabii ki takdim edeceğiz. Şans, şanstır.
Peki Yusuf Bey, çok güzel kampanyalar da düzenlemişsiniz. Ben kesinlikle oradan bir tane çekeceğim ama şimdi değil, tam çıkarken. Peki her kesime, her bütçeye hitap edebiliyor musunuz?
İndirim konusunda, kampanya konusunda, hele hele porsiyon ve dürümler konusunda tüm bütçelere hitap ediyoruz ve fiyat performansı konusunda her bütçeye göre hitap eden ve fiyat konusunda hiç kimseyi üzmeyen fiyatlarımız var. Yani parası olmayana da ikram ediyoruz bu arada, onu da söyleyeyim.
Ben fiyatları gördüm zaten. Gerçekten bu kadar güzel hizmeti, bu kadar cüzi miktarlara vermeniz beni çok şaşırttı. Ama müşterilerimiz zaten bu güzel hizmeti insanları yormadan vermeniz çek.
Bizim hedefimiz tabii ki öncelikle müşteri memnuniyeti, parasal konu değil tabii ki. Yani tabii ki her şeyin bir bedeli var ama bedel konusunda da fiyat konusunda da her zaman cüzi ve en kurtarıcı şekilde hareket ediyoruz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz Yusuf Bey. Peki izleyicilerimiz bu güzel hizmetlerden yararlanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler?
İletişim bilgimiz de Garipoğlu Restoran olarak Erbaa Garipoğlu Restoran tarzında Instagram ve Google üzerinden bize ulaşabilirler. İletişim bilgilerimiz orada zaten mevcut var.
Efendim biz geldik, gördük ne kadar hijyene dikkat ettiğinizi, kaliteye ne kadar önem verdiğinizi. Ben bütün izleyicilerimizi de buraya davet ediyorum. Sizin son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Tüm herkesin rahatlıkla gelip yemeğini yiyebileceği, huzur içerisinde müşteri memnuniyeti ile güler yüzle gidebileceği tek mekan olduğunu düşünüyorum.
Değerli seyircilerimiz, Yusuf Bey güler yüzü için verdiği değerli bilgiler ve verdiği değerli hizmetler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi buraya bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.